Death Stranding iki otuz bir saatin sonunda bitirdim ve bana kızmayın ama oğlum ben bu oyuna bayıldım lan. Bak gerçekten çok sevdim. Death Stranding iki ilginç bir şekilde Türkiye'de hiç sevilmedi. Olabilir. Sonuçta benim için başyapıt olan bir iş senin için boş yapıt olabilir. Bu noktada saygı duymak lazım çünkü oyunlar öznel eğlence araçlarıdır. Zaten işi güzel kılan da hepimizin bir farklı düşüncelere, farklı fikirlere sahip olması. Hepimizin farklı arzuları, farklı hoşnutsuzlukları var. Ama benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey var. Şimdi bu oyunun Metacritic puanı doksan, tamam mı? Yani oyun basını Death Stranding ikiye yüz üzerinden doksan ortalama aldıracak kadar yüksek puanlar vermiş. Ama oyunu inceleyen çok fazla insansa basınla Kojima'nın arası iyi, Kojima basına para yağdırmış, basın Kojima'yı yalıyor gibi yorumlar yaptı. Şimdi bir şeyi sevmemek ve bir şeye iftira atmak çok farklı bir şey. Benim şahsi fikrim oyunun bu puanları hak ettiğiydi. Ama yine de dedim ki ulan user score'u bir beklemek lazım. Hani Türk influencer'ların hepsi böyle düşünüyorsa vardır herhalde bir bildikleri. Lan user score'lar açıldı sekiz nokta sekiz lan. Yani oyun oyunculara göre on üzerinden sekiz nokta sekiz, yüz üzerindense seksen sekizlik bir oyun ki doksan ve seksen sekiz arasında iki puancık oynuyor. Şimdi Türk influencer'ların dediğine göre o zaman bütün dünyadaki oyuncular böyle toplandı. Bir şekilde birbirleriyle iletişime geçti. Hepsi dedi ki beyler gelin Kojima'yı yalayacağız. Hani basın yaladı oğlum, bizim neyimiz eksik? Hepimiz deli gibi puanlar yağdıracağız bu oyuna. Bu oyuna doksan puan seksen sekiz puan aldıracağız. Yoksa mümkün değil. Hani sonuçta Türkiye'den, Afganistan'dan, işte Hindistan'dan, İngiltere'den, Amerika'dan, Yunanistan'dan, Avustralya'dan, ya aklınıza neresi geliyorsa işte dünyanın bütün yerlerinden oyuncular bu oyuna puan verdiler ve bu oyunun oyuncu puanlarına göre seksen sekiz puan aldı. Şimdi bu insanlar bir şekilde iletişime geçip Kojima'yı mı yaladı? Ve ben o an tekrar anladım ki Death Stranding ikinin müthiş bir deneyim olduğunu düşünen tek kişi ben veya basın değilmişiz. Sağ olsun global oyuncular da beklediğim puanlamaları yapmışlar. Buradan da şu sonuca vardım. Herkese saygım sonsuz. Yani sonuçta bu işi yapan herkes bir emek veriyor. Bak yine tekrarlıyorum. Şu ayrı bir konu. Bir oyunu sevip sevmemek çok ayrı bir şey. Yani saygı duyuyorum. Her fikre saygı duyuyorum. Ama gelip de işte basın Kojima'yı yaladı, o yüzden doksan aldı dediğinde user score sekiz nokta sekize çat diye çıkarsa karşına işler değişir. Benim savunduğum tek fikir, ben büyük bir çoğunluğun oyunu bitirmeden çok kısa bir süre deneyim edip üzerine konuştuklarını düşünüyorum. En azından ben otuz bir saat süren oyun boyunca son on saatinde yirmi sekiz yıllık hayatımda yemin ediyorum yemediğim o kadar çok ters köşe yedim ki. Hikaye anlatımı, yazımı, sunumu var ya, bak şu an bile tüylerim diken diken oluyor konuşurken, bambaşka bir seviyeydi. Yani çok net söylüyorum, Kojima'nın neden bu kadar saygı duyulan bir oyun yönetmeni olduğunu, oyun yönetmenliği literatürünü nasıl bu seviyelere getirdiğini hepsini tekrar hatırlattı bu oyun bana. Evet, Death Stranding iki yapı olarak ilk oyuna benzer bir yapıda. Yani Sam yine sırtına kargoları alıyor, yine bir yerleri birbirine bağlamaya ve iletişim kurmaya çalışıyor. Ama farklı olarak bu sefer oyun boss fight'tan, mob fight'tan geçilmiyor. Adam demiş ki hacı ben size ilk oyunda dayadım kargoyu. Dağ bayır engebeli alanlar sürekli böyle dengede kalıp kargoları taşımaya çalıştınız. Çok zorlandınız. E oyunun otuzuncu saatine geldiniz, altınıza bir araç verdim. Hafif işlerinizi kolaylaştırdım. Arada bir de böyle aksiyon sekansları yaşattım size. altmış saatlik bir deneyim boyunca da böyle yavaş yavaş açılan ama çeşitliliği elden bırakmayan, daha önce görmediğiniz bir oyun deneyimi yaşattım size. Çünkü bu farklı bir deneyimdi. Muadili yoktu bunun.
Ve bu oyun müthiş bir hikaye de anlattı aynı zamanda. Sonuca baktığımızda ise daha önce muadiline rastlamadığımız yürüme simülatörü denilen türe envai çeşit dinamikle ve aksiyon macera unsurlarıyla süsleyen, müthiş de bir hikaye sunumu içeren ilginç bir türü oynadık. Ama bu hikaye bitmemişti, yani işin sonuçlara bağlandığı bir devam oyunu gerekiyordu. Kojima ikinci oyunda hikayeyi sonuca bağlarken oyuncuya farklılıklar sunacaktı elbet ama bu farklılıklar işte ana karakter Sam artık kanat takıp uçabilecek ya da işte tanrısal güçlere sahip olacak, artık kargoları telekinezi güçleriyle yorulmadan taşıyacak gibi saçmalıklar olamazdı değil mi? Bu sefer engebeli araziler aza indirilmiş ve aksiyon oyunun her santimetre karesine serpiştirilmiş. Oğlum iki adım başı boss fight var. İki adım başı açık dünya random boss ve mob fight'lar var. Ve bu bosslar oyun deneyimini bambaşka şekillere eviren, yani direkt oynanışı değiştiren boss fight'lar. Her chapter'da bir farklı bir kullanım havuzuna sahip ilginç silah türleri, gizli mi ilerlemek istiyorsun, gizliliği destekleyen yeni silah türleri, farklı yakın dövüş silahları, oyun tarzına göre artış gösteren stat kazanımları, apas puanları olarak adlandırılan skill geliştirmeleri ve ilk oyuna göre uçuk bir seviyede artış gösteren hikaye yazımı, grafik kalitesi ve müzikleri. Üstüne bir de her şeyi sonuca bağlayan, lan demek ki bu deneyimin amacı buydu dedirten bir final. E al sana devam oyun işte. Şey yorumlarını çok görüyorum abi. Araba ilk oyunda otuzuncu saatte veriliyordu. İkinci oyunda niye bu kadar çabuk veriliyor? Çok saçma. Oğlum sen onu ilk oyunda açtın lan çünkü. İkinci oyun ilk oyunun direkt devamı. Sana niye ilk oyunda açtığın bir yeteneği veya bir objeyi ikinci oyunda ilk kez görecekmişsin gibi otuzuncu kırkıncı saatinde versin ki adam? O zaten hikayenin öncesinde kavuşmuş olduğun bir şey yani. Bence bizim insanımız neyden ne beklemesi gerektiğini unutmuş. Şimdi God of War iki bin on sekiz nasıl bir oyundu? Kratos eline baltayı aldı. Yanında oğluyla ilerleye ilerleye tanrıları parçaladı. dört yıl sonra çıkan devam oyunu olan Ragnarok'ta ne yaptı? Aynısını yaptı lan. Ha, oyun iki tane farklı mekanik sundu. Kardeşleri ilk oyunda balta ve kaosun bıçakları vardı. Al burada sana bir tane de mızrak veriyorum. Bir de bir iki bölümde oğlunu oynattıracağım sana. Onun dışında her şeyle aynı oğlum oyun. Ne oldu? Hikaye sonuca bağlandı. Değiştirdi. Başka bir oyuna kapı açtı. Bu. E oğlum hepiniz God of War Ragnarok, God of War Ragnarok çok iyi God of War Ragnarok demediniz mi? Uncharted bir, Uncharted iki ve Uncharted üç. Oğlum bu oyunların birbirinden farkı ne? Sadece hikaye senaryo değişiyor. E hepimiz ağzımızın suları aka aka oynamıyor muyuz Uncharted serisini? Marvel Spider-Man bir ve iki. Lan ikinci oyunda bir koltuk altı ağ mekaniği geldi. Böyle süzülerek iniyorsun. E bir de Peter'ın böceğinden çıtırından farklı mekaniklere sahip olan Miles oynanılabilir oldu. Onun dışında aynı oyun. E hikaye değişti. Grafikler biraz daha iyileşti. Senaryo ilerledi. Ama temelde aynı yani. İlk oyunda da örümcek adamdan ağ atarak ilerliyordun. Bunda da örümcek adamsın, ağ atarak ilerliyorsun. E hepiniz beğendiniz abi. Peki bugün Death Stranding ikide ne gibi farklılıklar görmek istiyorsunuz? Sam Bridges ilk oyunda kargo taşıyordu. Devam oyununda tüm kargo firmalarını hükmedecek. Kargo tanrısı olacak. Bütün geldik ama evde yoktunuz diyen kuryeleri tek tek bulup parçalayacak mı? Patlatacak mı? Ne yapacak abi? Böyle tanrısal güçlere sahip olup uçmaya mı başlayacak? B T'ye mi dönüşecek? Yani ne istiyorsun yani?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Abi bu oyunun evreni bu. Dünya yaprağı yemiş. Bize de iletişim ağlarını tekrar kurup hem insanları hayatta tutacak hem de dünyanın tekrar eskisine dönmesi için gerekli objeleri gerekli yerlere taşırken zorluklarla karşılaşıp üst üstünden gelmek düşüyor. Ha oyun her şeyle taş gibi mi? Hayır Tabii ki eksiklikleri var. Yani benim de bu oyunla ilgili eleştireceğim yerler var. Tamam sevdim. Olması gerektiği gibi bir devam oyunu olmuş. Ama eksiği var, onu da konuşacağız. Fakat bu eksikler öyle lan Kojima'yı yalıyorlar işte doksan bu Allah belanızı versin. Böyle devam oyunu mu olur? Bu D L C falan değil. Bizim konuşacağımız eksikliklerle insanların yaptığı atıflar çok farklı. Ben kesinlikle basının Kojima'yı yaladığını ya da bu oyunun doksanlık bir oyun olmadığını düşünmüyorum. Ki zaten milyonlarca oyuncu, her ülkeden oyuncu da verdiği oylarla sekiz nokta sekiz puanlamayla açıklamış, yani cevabını vermiş. Ki ben oyunu beğendiğimle ilgili tweetler atarken de ne bir basın puanı açıklanmıştı ne bir user score vardı ortada. Hatta o tweetleri atarken de çok çekiniyordum lan insanlar ağzıma sıçacak şimdi diye. Çünkü maalesef insanımızda kraldan çok kralcılık var ve bu çok kötü bir şey. Bak bir oyun almadan önce tabii ki içerik üreticilerini izleyip fikir edin. Bak oyunlar olmuş üç buçuk bin lira. Bununla ilgili de özel bir video yapıp sitem edeceğiz zaten. Normal bir durum değil bu. Bunun karşısında da duracağız. E hal buyken, oyunlar bu kadar pahalıyken sen tabii ki birilerini seyredip para vermeye değer mi bu oyun, para vermeye değmez mi bu oyun, bunu analiz edeceksin. Ama izleyici kesimi bak şöyle bir yanlışı var. Bunu bir içerik üreticisi olarak söylüyorum. Ya şimdi bir oyunu tam anlamıyla sömürmeden incelemek çok yanlış bir şey. Özellikle böyle Death Stranding gibi oyunları. Çünkü bu oyunlar evet yavaş açılan oyunlar ve bu oyunlar açıldıktan sonra bambaşka bir yapıya evrilen oyunlar. Ama sen şimdi bu oyunu on saat oynadıktan sonra baktın yürüyorsun abi e yok ilk oyunun aynısı deyip incelersen e bizim insanımız da biraz dediğim gibi böyle başkalarının fikirlerini kendi fikriymiş gibi kabullenmeyi çok seven bir insanlar. Sen o insanı yanlış etkilersin. İzleyici de burada işte o fikirleri sahiplenerek çok büyük yanlış yapıyor. Bak ben oyunu bitirdim, oyunu övüyorum, benim de fikrimi sahiplenme. Ben oyunu sevdim diye bu oyun çok iyi bir oyun olmaz. Ben sadece nedenini anlatırım. Yoksa oyunu incelemek asla objektif bir şey olamaz. Buradaki kilit olay sadece sen bir şeyi deneyim etmeden başkasının fikrini sanki senin fikrinmiş gibi kabullenme. Fikre değer ver ama o, o, o adam öyle diyorsa kesin böyledir deyip her yerde o yazıyı yazma. Ya ben şimdi bu oyunu beğendim ya. Senin sevdiğin bir içerik üreticisi oyun bok gibi dedi diye bana gelip daha bu oyun bok gibi deme. Sen oynamadın oğlum çünkü sen bir oyunu ondan sonra karar ver bok gibi mi bok gibi değil mi? Ulan ben Clair Obscur Expedition otuz üçe herkes önce dört saatlik bir bölümünü oynamıştım bak. Türkiye'de ilk videosunu yapan adam. Bakın tarihlere. İnceleme için demiyorum bak. Ön incelemesini yapmıştım. dört saatlik bölümünü ben oynadım. Ve videoya şey yazmıştım. İşte yılın oyunu bu. Ki o sürümü de iyi değildi bu arada. Eksiklikleri çoktu ve bu eksiklikleri de söyledim. Öyle başkattım ama ne feedbackler veriyorum geliştiriciye. Bak bura kesin düzeltilmeli, bak bura olmaz, bura şöyle olmaz. Ama oyundaki potansiyeli gördüm, dedim ki bunlar düzeltilirse bu yılın oyunu olur ya, bayağı iyi. Abi altına bir yorumlar geldi. Bu başlık ne, saçmalama, kim bekliyormuş bu oyunu, bilmem ne bilmem ne. E kardeş hepiniz bugün yılın oyunu Expedition otuz üç diyorsunuz lan her yerde. Ne değişti? Oyunu oynadınız çünkü. Bak bence iyi görünmüyor diyebilirsin. Ya yok abi bence olmaz, bir deneyim etmek lazım. Hani şu anlık fikrim bu diyebilirsin. Ama gelip de saçmalama lan ne yılın oyunu, yok abi acayip kötü bir bok olmaz gibi yorumlar yaparsan olmaz. Ben de sana şunu sorarım. Oynadın mı da konuşuyorsun? Ben oynadım konuşuyorum oğlum. Oyna öyle konuş. Yoksa beni gel dibine kadar eleştir. Yani senin söylediğin şu yoruma katılmıyorum, buna katılmıyorum. Katılıp katılmamak çok ayrı şeyler. Ama bir şey deneyim etmeden böyle bilmeden biliyormuş gibi davranıyorsunuz ya. Abi çok yanlış. Hayatın her yerinde yanlış. Yani yarın öbür gün çok daha büyük statülerde böyle iş görüşmelerinde falan yaparsınız. Bunun böyle ne diyorsun lan sen derler size. Bilmediğimiz bir şey hakkında biliyormuş gibi konuşmayalım abi. İtici bir durum.
Bugün mesela Death Stranding iki için kötü ve negatif konuşan insanların yorumlarını daha oyunu oynamadan o kadar benimsiyorsunuz ki. Tekrarlıyorum, katılıp katılmamak çok ayrı. Ama ben bu oyunu beğendiğim zaman bana A kişisinin B kişisinin yorumunu alıp sanki kendi yorumummuş gibi, kendi fikrimmiş gibi gelirsen abi o iş olmaz. Yazacaksınız çünkü bu videonun altına, biliyorum. Abi oyun zevkini bilmem ne yapayım. Abi bu oyun sevilir mi? Abonelikten çıkma vakti geldi. Marjinal mi olmaya çalışıyorsun? Hayır oğlum, ben sadece oyunu sevdim. Ben otuz bir saattir oyunun başından kalkmıyorum ve sevdim. Sen de bir oyna, ondan sonra karar ver sevip sevmeyeceğine. Ben kimseye oyunu sevmeyerek yanlış yaptınız, bu oyun sevilmez mi demiyorum bak. Sevmeyebilirsin ama deneyim ettikten sonra karar ver. Death Stranding iki dediğim gibi ilk oyunun hemen sonrasında geçiyor. İlk oyunda Amerika'yı birbirine bağladık. Burada da yolumuz Meksika ve Avustralya bölgelerinden geçiyor. Özellikle Avustralya haritasının daha az engebeli alanlara sahip olması, ilk oyuna göre çok daha basit bir yolculuğa çıkarması bizi bence de eleştirilecek bir durum. Tamam, sen farklılık yapıp ilk oyuna göre ikinci oyunda aksiyonu çok daha ön planda tutuyorsun ki bence müthiş bir karar. Ama bunu yaparken oyunun core mekaniği olan kargo taşıma olayını daha dengeli şekilde basitleştirebilirdim bence. Yani kargo taşırken ilk oyunda ter döktüğümü biliyorum ama ikinci oyunda aksiyona ağırlık verirken yayan yolculuğu gereğinden fazla basite indirmişler. Ha, bu açığı ne kapıyor? Abi hikaye ilk oyundan farklı olarak o kadar hızlı, o kadar tempolu, o kadar hareketli, o kadar muazzam akıyor ki hep bir sonraki sinematikte ne göreceğim lan acaba diye ilerlemek istiyorsun. Çünkü ciddi anlamda bu yıl Expedition otuz üçten sonra gördüğüm en iyi hikaye metnine sahipti Death Stranding iki. E sunum zaten zirve oğlu zirveydi. Ve bence bir oyunun hikayesinin kaliteli olması yetmiyor ha. Onu iyi sunmak, iyi anlatmak çok önemli ki Death Stranding iki başyapıt bir iş çıkarmış bu konuda. Ve ilk oyunda ama sadece iletişim kurmakken ikinci oyunda bunu ne uğruna kuruyoruz? Bunu deneyim ediyoruz ve gerçek bir sonuç var. Ve şuna eminim yani Death Stranding iki kesinlikle son oyunuydu serinin. Yani üçüncü bir oyunu yüzde doksan dokuz ihtimalle görmeyeceğiz. Ve bu sonuç beni deli tatmin etti. Bak ben oyunu oynarken evin içinde özellikle o son on saatinde belki de elli kere böyle has siktir lan diye bağırdım. Hatta Tuğçe kaç kere oğlum ne oluyor lan falan diye geldi. Dedim sakın ekrana bakma. Şu hani göreceğin en ufak şey spoiler yani. Öyle olaylar yaşandı. Ve yemin ediyorum bak böyle her son oha o siktir falan yani kendimi tutamadım. Hikayesiyle bana bunu yaşatabildi bu oyun. Oyunun Türkçe dil desteğiyle gelmemiş olması tam bir fiyasko. Şey yorumlarını çok gördüm. İlk oyun on bin sattı, tabi gelmez. Abi ben ilk oyunu yerelleştiren stüdyo ile görüştüm. Abi hemen telefon açtım Türkçe olmadığını öğrendikten sonra. Dedim neydi bu işin maliyeti? Yani harbi zarar ettiler de o yüzden mi yok Türkçe ikinci oyunda? Alakası bile yokmuş. İşin maliyetini öğrendim ve bak size yemin ediyorum bin bile sattıysa bu işten çok büyük kar etmişler. Yani bin satışta lokalizasyona verdikleri ücretin çok üstünü kazanmış Kojima. Ve şunu da öğrendim, oyun on bin falan satmamış, çok daha üstünde satmış Türkiye'de. Ve Türkçe yerelleştirme maliyetinin otuz kırk katından fazla bir gelir sağlamış Kojima Production. Ve buna ek olarak yerelleştirme stüdyosu devam oyun için her şeye rağmen çok daha uygun bir teklifle gitmiş fakat bir türlü kabul etmemiş Kojima tarafı. İşin tuhaf tarafı abi oyunun içinde Dolman karakterini canlandıran da bir Türk ha. Fatih Akın canlandırıyor bu karakteri ve Kojima ile çok yakın arkadaştır. Yani hani en azından Fatih abi sen bir baskılasaydın ya. Adam kar etmiş, İyi sattı Türkiye'de. Ama tüm bunlara rağmen Türkçe dil desteği olmaması farklı nedenlere dayanıyor bence. Ya bir şeyler biliyorum da ben açıklayınca kötü ben oluyorum, o yüzden konuşmayacağım. Ve oyun ciddi bir İngilizce istiyor. Hani çat patsa İngilizceniz, bence bilgisayar sürümü bekleyin oynamak için. Bilgisayar sürümünde kesin Türkçe gelecek diye demiyorum. En kötü yama kurarsınız. Çünkü ortalama bir İngilizce bile yetmez abi oyunu anlamaya. Biz yine de Türkçe oyun seferi olarak bilgisayar portu gelmeden Türkçe dil desteği gelmesi için uğraş vereceğiz. Ya bu zaman kadar otuzdan fazla oyunun Türkçe olmasını sağladık. Death Stranding iki için de çabalayacağız. Oyunun bu sefer birleştirmek fikrinden çok ayrılıklar ve seçimler temasını öne çıkarması, Kojima'nın devam oyununda savaşın, acının ve yalnızlığın birey üzerindeki etkisine yoğunlaşmayı seçmesi. Yani tüm bunlar oyuncunun oyun boyunca sadece fiziksel değil, ruhsal bir yolculukta olduğu hissiyatını yaşatıyor. Kadro Şampiyonlar Ligi gibiydi. Yine Sam rolünde Norman Reedus'u, Fragile rolünde Lee Seydox'u, X rolünde her oyunda karşımıza çıkmasına alıştığımız Troy Baker'ı ki oğlum sen aşiret misin lan? Her yerdesin lan ama seviyorum seni. Tomorrow rolünde de Elle Fanning'i görüyoruz. Bunun dışında daha saymadığım onlarca müthiş aktör ve aktris yer alıyor oyunda. Yani muazzam bir kasla karşı karşıya kalıyoruz. Bir de bu manyak abimiz geçmişte sigarayı bırakan Lee Seydox'a canlandırdığı Fragile karakteri sigara içerken çok çekici göründüğü için tekrar sigaraya başlatmış lan kadını. Kadın yeniden tiryaki olmuş. Vallahi manyak ya herif. Kendi kedisinin bile C G I'ini alıp oyun eklemiş lan kedisini. Ha şu kedi Kojima'nın gerçek kedisi ha. Yani milletin ayağını C G I alıyor diye bir şey yapıyoruz ya, bununla takılıyoruz ya. Yarın öbür gün böyle Gamescom'da Gamescom'da denk gelirsiniz. Elinizi uzatmayın abi, selam verin. Hop bir bakmışsınız almış götürmüş C G I'nizi alıyor. Öyle bir manyak bu. Kullanacak bir yer bulur. Ayrıca Death Stranding iki grafik konusunda sonunda PlayStation beş Exclusive nasıl olmalı sorusuna büyük bir cevap vermiş. Hatta sadece PlayStation Exclusive değil, bence şu ana kadar güncel oyun döneminin en üst düzey grafiklerine sahip oyunu. Tüm platformlar için konuşuyorum. Evet, ikinci oyunda araç erken veriliyor ve işleri daha kolay bir hale getiriyor. Ama şu aracın minicik taşlara bile takılıyor olması acayip sinir bozucu ya. Oğlum bak koca araç yani, bit kadar taşın üstünden çıkamıyor mu bu? İlk oyunda da vardı bu entegre bozukluğu. İkinci oyunda daha yontulmuş olmasını beklerdim. İlk oyunda şey var mıydı hatırlamıyorum, böyle araç içinde silahlı aksiyon var mıydı hatırlamıyorum. İkinci oyunda silahla da aksiyona girebiliyoruz araç sürerken. Bir de araç sürüyorken şarjı iyi idare etmek lazım. Böyle araçla karlı yollardan geçerken, sudan geçmeye çalışırken ya da kötüleşen hava şartlarında araç şarjı hızlı eriyor. Yani evet, bir noktada oyunu kolaylaştırıyor ama öyle G T A oyunları gibi bindiğin aracı süresi sınırsız kullanamıyorsun. Şarjı biterse araç iptal. Şahsen burada oyunu online olarak bağlı olduğum için diğer oyuncuların craftlamış olduğu şarj istasyonlarıyla karşılaşmak bayağı rahatlattı benim deneyimimi. Online içeriğin oyunu kolaylaştırdığı doğru ve bu ilk oyunda da vardı. Hatta ilk oyunu incelediğim videoda büyük övgüyle bahsetmiştim bundan. Evet, Death Stranding tek oyunculu bir oyun. Yani oyun boyunca herhangi bir çevrim içi oyuncuyla karşılaşamıyorsunuz. Fakat oyunu oynarken internet bağlantınız aktif ve oyunu online olarak bağlıysanız yol boyunca sizin gibi oyunu oynayan insanların yaptığı yapılarla karşılaşabiliyorsunuz. Mesela bir nehir kenarından karşıya geçen başka bir oyuncunun o noktaya daha önceden geçerken koyduğu bir köprü merdiveniyle karşılaşabiliyorsun ve kolayca geçebiliyorsun. Veya yolda online bir oyuncunun bıraktığı bir araçla karşılaşıp o aracı alıp sürebiliyorsun. Ya da işte bir boss fight'tasın, bir aksiyondasın diyelim. Online oyuncuların hologram şeklinde bize silah, bomba, kan torbası gibi tesisatlar fırlatıp yardım ettiklerini görebiliyoruz. Tabii tüm bunlar aslında diğer oyuncuların bilinci dışında gerçekleşiyor. Yani şu yardımı yapan oyuncu bunu bilerek yapmıyor. Lan burada biri boss fight yapıyormuş, bana bildirim geldi, gideyim de yardım edeyim değil. Olay çok daha farklı. Oyuncu da senin gibi oyunu online olarak bağlı ve senden önce o boss fight'e girmiş. O yüzden onun istemi dışında da olsa o yardımı alıyorsun ondan. Mesela senin hologramında sen farkında olmadan başka oyunculara yardım ediyor.
Senin yaptığın yapılarda başka oyuncuların dünyasını rahatlatabiliyor. Ha diyorsan ki yok abi bu cidden çok kolaylaştırıyor oyunu. Ben bu şekilde kolay bir deneyim yaşamak istemiyorum. E bir de Death Stranding'in hissettirmesi gereken o yapayalnız yolculuğun hissiyatını öldürüyor. Ben istemiyorum. Onun da var çözümü. Oyunun menüsünden online bağlantını kapatıp hem diğer oyuncuların yapılarının senin dünyana geçmesini engelliyorsun. Hem de hiçbir şekilde kimseden yardım almadan tamamen yapayalnız bir şekilde ilerleyebiliyorsun. Bu da bir seçenek sonuçta. Dediğim gibi aksiyona çok büyük yer verilmiş oyunda. Bir yerden bir yere giderken sürekli olarak beliren, bir anda ortaya çıkan açık dünya bossları çok fazla. Hikaye çizgisinde karşımıza çıkan ana bosslar çok çok fazla ve çok farklılar. Ya tüm bu bossların birbirinden tamamen farklı yapıda olmaları, her birine farklı silah tarzlarıyla yaklaşma gereği doğurması bu olayın. Oynanışı değiştirmesi hepsinin. Abi müthiş olaydı bunlar. Ve Death Stranding I P'si ilk başta aksiyon öğesi barındıran bir I P olmayacaktı. İlk oyundan bahsediyorum. Oyun böyle geliştirilmeye başlandığında işte Sony ile Kojima ekibi arasında toplantılar yapılıyor. O dönemin PlayStation C E O'su da diyor ki bak bu oyuna aksiyon ekle Kojima, bu oyun böyle sıkar bir yerden sonra. Kojima başta kabul etmiyor ya, bu oyunun olayı bu değil diyor. Ne aksiyon diyor ya, alacaksın yürüyeceksin diyor. Ama çok fazla diretiyor C E O. Bak bir yerden sonra aksiyon olmalı diyor. İşte Kojima'nın ekibi de abi olsun bak doğru söylüyor adam falan derken Kojima da tamam lan olsun diyor. Bir yerde kabulleniyor bu fikri. Hatta ilk oyunda elimize ilk silah veren adam da o C E O'dur yani. Onun C G I'ini almış koymuş oyuna. Bu olaylarsa Death Stranding'de Sam'i aslında savaş ustası bir karakter olarak değil, savaşmayı öğrenmek zorunda olan bir karakter olarak ele almamıza kapı açıyor. Yani Sam iki oyun boyunca bu konuda kendini geliştirdiği için kendisinden über züber öyle çok da uçmalı kaçmalı hareketler göremiyoruz ki bu çok normal. Sırtında ebesinin örekesi gibi ağır kargolarla çok da uçan kaçan bir yapıda olmasını zaten bekleyemezsin. Daha kısıtlı dodge'lar atan, daha ağır yapıda bir karakter olarak giriyor aksiyona. Ama hem oyun formatının değişkenlik göstermesini sağlayan hem de farklı tekniklere iten her boss fight bana müthiş keyif verdi. Mesela bazı aksiyon sekansları vardı, böyle üzerimize düşman yağıyordu. O kadar hızlı, o kadar hareketli olmamız gerekiyordu ki bak ciddi çok keyifliydi. Bir de oyunda şey yok mesela, bir silahın cephanesinin, şarjörlerini falan tamamen bitirdin diyelim. O silahı manuel olarak yere atıp kargo kutusundan yeni bir silah çıkarıp manuel olarak takman gerekiyor. Hani normal saf bir aksiyon oyununda yaşasam bu olayı çok büyük sinirlenirdim ki ben birçok aksiyon oyunda yere düşen şarjörleri bile karakter otomatik toplamıyor da manuel toplamak zorunda kalıyoruz diye çok sinirleniyorum. Ama Death Stranding'in yapısına çok uygun bu mesela. Yani böyle manuel olarak her şeyi, kargoyu açacaksın, takacaksın, edeceksin, yakışıyor yani oyuna. Yapay zekaya çok laf etmişler ama bence ilk oyuna göre çok daha iyiydi. Böyle çok daha hareketli, sürekli koşan, sürekli böyle mekan değiştiren düşmanlar vardı. Böyle salak gibi bakıp izlemiyorlardı seni. Yani ben yapay zekanın da aksiyon tarafında daha başarılı olduğunu düşünüyorum ilk oyuna göre. Gizlilik tarafı da ilk oyuna göre daha çeşitli ki normalde gizlilik oyunlarından büyük keyif alan biriyim. Ama Death Stranding ikide daha pataküte ilerlemeyi tercih ettim. Çünkü bence akan aksiyon çok daha keyifliydi, çok daha hareketliydi ve güzeldi. Ama gizliliği tercih edecek oyuncular varsa aranızda abi orada da keyif veriyor, çeşitlilik var. Yakın aksiyon yine güzeldi. Böyle vurduğunu hissettiğin tok bir aksiyon şeması vardı oyunun. Apas geliştirmeleri diye bir olay var. Oyunda ilerledikçe kazandığımız puanlarla yeni yetenekler açıp oyun deneyimimizi kendi tarzımıza göre şekillendirebiliyoruz ki bu yetenekler ciddi anlamda etkisini gösterebiliyor oyun boyunca. Bir de oyun tarzına göre artan statlar var. Mesela sen bir bölümü tamamlarken combat ağırlıklı ilerledin diyelim. O bölüm sonra statların dağıtılırken combat statın daha çok artıyor. Bu da Sam'e böyle daha farklı animasyon efektleri veriyor. Mesela uçarak tekme atma gibi. Dolman God of War oyunlarındaki Mimir gibi tasarlanmış. Hani var ya Kratos'un kıçına taktığı kafa.
Özellikle kalabalık aksiyon sekanslarında düşman şuradan geliyor, şuraya dikkat et, bak cambarın şu durumda dikkat et gibi uyarılarda bulunuyor. Bunun dışında yolculuk boyunca çok keyifli sohbetler yapabiliyoruz onunla. Ama Mimir'den farklı olarak bir mekaniği var bunun. Dolmanı bize görüş sağlasın diye belli bir noktaya kadar fırlatıp görüşü alıp geri çekebiliyoruz. Fatih Akın abimiz sağ olsun bu işe de yarıyor. Bir de oyunu Türkçe yapsaymış ama yapamamış. Müzikler yine şaheserdi. Woodkid döktürmüş abi. Böyle yalnız başına ilerlerken öyle yerlerde öyle müzikler giriyor ki. Hani bana girse bu kadar derin bir his verirdi bak yine. Çok müthişti müzikler. Oyunda çok fazla sürpriz mekanik var. Mesela koşarken düştüğünde veya savaşırken hasar yediğinde kargoların böyle düşüp dağılıyor ya. Bu da can sıkıcı bir durum. Bunu Sam'in envanterindeki iple çözebiliyorsun. Kargoları önce birbirine bağlayıp sonra tekrar sırtlayınca düşsek de hasar yesek de kargolar dağılıp bozulmuyorlar. Ve bu oyunun öğrettiğim mekanik değil ha. Bunu oyuncu kendi keşfediyor. Ben mesela ipi elime alıp ulan kargoyu atsam ne olacak derken bir baktım kargoyu bağlamaya başladı karakter. Sonra böyle yüksekten falan atladım. Ben baktım düşmüyor. Oyunda bu gibi senin yani oyuncunun çözebileceği, oyunun öğretmediği çok fazla sürpriz mekanik var. İlk oyunda zaman zaman farklı bir boyuta gidiyorduk. Mesela birinci Dünya Savaşı'nın alternatif bir versiyonu gerçekleşiyordu orada. İkinci oyunda bu sefer hikaye gereği daha farklı bir boyuta gidiyoruz. Ve burada Metal Gear Solid göndermeleriyle karşılaşıyoruz. Zaten Kojima'nın zamanında keşke M G S serisinde Snake'i canlandırsaydı dediği aktör oyunda M G S göndermesi yapan karakteri canlandırıyor. Farklı boyutta da bolca aksiyon ve farklı boss fight sekansları görüyoruz. Çok daha gerici ilk oyuna göre ortam. Ve hikayeyi bu sefer çok daha iyi bağlamış. Hava şartları bu sefer acayip farklı ve baskın bir şekilde çıkıyor karşımıza. Mesela bir kum fırtınası çıkıyor diyelim abi, önünü göremiyorsun. Ya da dağlık karlı bir alanda ilerliyorken bir anda çığ düşebiliyor, altında kalmaman lazım. Kordonlu B T ruhlarıyla ilk oyunda da çok kez karşılaşıyorduk. Bunlara yakalanırsak yerden böyle katran selülitleri çıkıyor, işte seni böyle o açık dünyanın boss'una çekiyor. Ve genelde bunlarla karşılaştığımızda ilk oyunda ortam karanlık oluyordu ve yağmur yağmaya başlıyordu. İkinci oyunda ise çok daha gerici, çok daha farklı hava şartlarına bürünüyor ortam. Mesela buradaki B T tehlikesi durumlarında kızıllaşan hava ve ses dizaynları bence müthiş gerici bir ortam oluşturuyordu. Bu gibi çok farklı olayları var. Yani görevler fena değildi bence. Yine çok farklı bosslarla, çok farklı mekan tasarımlarıyla, çok farklı karakterlerle karşılaşmamızı sağlıyorlardı. Altında çok sürükleyici hikayeler vardı. Ödüllendirmesi tatmin eden yan görevlerdi bunlar. Yani onun dışında yine ilk oyunda gördüğümüz mekaniklerin gelişmiş versiyonlarıydı. Zaten bu videoyu izledikten sonra veya öncesinde ilk oyun için yaptığım inceleme videosunu izlemenizi yüzde yüz tavsiye ediyorum. O zaman taşlar yerine müthiş bir şekilde oturacak. Daha önce izlediyseniz zaten ne demek istediğimi anlamışsınızdır. İlk defa bu videoyu izliyorsanız Death Stranding ile ilgili yaptığım içeriklerden lütfen ilk videoyu da izleyin. Vallahi normalde huyum değildir ha şu videoyu da izleyin. Ama burada rica ediyorum yani Death Stranding'i tam anlamıyla anlamanız için önemli. Günün sonunda ise dediğim gibi abi ben Death Stranding ikiye bayıldım. Tam olarak beklediğim, hatta fazlasını verdi bana. Yılın şimdiye kadar Expedition otuz üçten sonra oynadığım en iyi oyunuydu. Bilgisayar portu geldiğinde de yüzde yüz olarak tekrar oynayıp bitireceğim kesinlikle.
I wanna tell you just what you meant to me before you lost your mind. And things never seem to change, but they still are not the same. As